Ulan herif.
Uf, ne var be, ne var?
Sırtıma diyeyim.
Heh.
Bir ejderha dövmesi mi yaptırsam ha? Böyle kuyruğu da aşağı doğru.
Ne diyorsun kız sen? Höst! Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? El aleme rezil mi edeceksin sen beni? Ha? Sonra gayfede konuşacaklar Şevket'in karısının götünde böyle şey, şey uçuşuyor şeyler, dövmeler, ejderhalar bunlar. Bak.
Sen bana karışamazsın, tamam mı? Yarım kafiye sana. Ben özgür bir kadınım.
Her gün yeni bir icat, her gün yeni... Bıktım kalan arkadaş ya. Bıktım bu karıdan ya.
Ya ne var bunda? Ne var? Huriye bile yaptırıp fotoğrafını Instagram'a koymuş.
Ya beyninin bir böyle dövdüğünden dövme yaptırmaya karar veren karım benim. Bak. Huriye ya senin telefon elli bir on değil mi?
Ha?
E sen nasıl Instagram'a fotoğraf atacaksın sen?
Sen önce sen telefondan gireyim. Yılbaşı çorabım benim.
Hay senin çorabının alıp ipleriyle sana don yapsınlar iyi mi? He? Don yapsınlar. Ne oluyor? Ay yalnız iyi fikirmiş ha.
Senin benzetmelerindeki kendine benzetilen olayım herifim benim.
Ha.
Hiddetlenmesin, vazgeçtim. Bak bu da kırmızı çorabım. <laughs>
Yılbaşı mı kız? Kırmızı kırmızı.
Bunu her gün yılbaşı. <laughs>
Oo.